Söylemci'den herkese merhaba. Haftanın gündeminde bu hafta insanlığın geleceğini tehdit eden en büyük tehlikelerden birini konuşuyoruz. Su krizi. Bir damla suyun değerini ancak susuz kaldığımızda anlıyoruz. Kuruyan göller, çekilen barajlar, çöle dönen tarım arazileri ve musluktan akması gereken suyun günlerce gelmediği şehirler. Su krizi artık uzak bir ihtimal değil, kapımızın önünde duran bir gerçek. Türkiye kişi başına düşen su miktarıyla su fakiri olma yolunda ilerliyor. Kar yağışlarının azalması, yağmur düzeninin bozulması, yeraltı sularının kontrolsüzce tüketilmesi. Hepsi iklim krizinin ve insan eliyle yapılan yanlışların sonucu. Bugün akarsuların yatağı daraldı, göller kurudu. Marmara ve Konya Ovası gibi bölgelerde derin yarıklar oluştu. Peki bu gidişat neden durdurulamıyor? Çünkü suyu sınırsız bir kaynak sanıyoruz. Çünkü tarımda hala vahşi sulama yapılıyor. Şehirlerde altyapı kayıpları önlenemiyor. Çünkü sanayi tesisleri arıtma yapmadan nehirlerimizi kirletmeye devam ediyor. Çözüm yok mu? Var. Yağmur hasadıyla, damla sulama sistemleriyle, kayıpları azaltan modern altyapıyla. Suyun değerini bilen, tasarrufu yaşam biçimi haline getiren bir toplumla. Ama en önemlisi doğaya karşı işlenen her suçu küçük bir ihmal diye görmeyerek. Unutmayalım. Su biterse hayat da biter. Bir gün musluktan su yerine sessizlik aktığında çok geç kalmış olacağız. Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek üzere. Daha fazla içerik için bizi takip etmeyi unutmayın.